Selam hanımlar beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Teşekkür ederim. Bugünkü menümüz ekmek yoğuracağım. Mayalı. Birazını tavada pişireceğim, birazını da fırında. Malzemeler iki kilo un. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. iki bardak, üç bardak kişi sayısına göre. Ben yapıp dondurucuya atacağım. Bir yemek kaşığı toz maya. Bir yemek kaşığı mı diyelim. İki yemek kaşığı da tuz. Şu ölçü işi beni deli ediyor ya. Normalde avucumla atarım. Aldığı kadar da un. Şey, un değil, su pardon. <laughs> Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Görünüyor değil mi? Ne çok e, sıvı olsun ne de çok katı. Fırında pişireceğiz. Ne kadar yumuşak olursa o kadar iyi ekmekte sonuç alırsınız. Sıcakta da hamur işi hiç gitmiyor. Daha doğrusu ben sevmiyorum, böyle elime yapışıyor böyle. <laughs> Böyle işte yoğuracağız. İçi görünmüyor ya bakın. Leğen hamurunu da şöyle sıyıralım, temiz olsun. Şimdi bunu mayalamaya bırakalım. Pişirirken de görüşürüz. Üzerini örteceğim sofra beziyle. Ağzına bir kapak. Böyle yoğurdum işte. Ağzına bir kapak. Kendi kapağını örteceğim. Bir de bir örtü. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle mayalansın. Ee, mayalandığında da pişirirken görüşürüz. Bunlar böyle hamurum, hamurum, hamurum mayalandı. Şöyle bakın. Böyle bir tepsiye alacağım. Fırına vereceğim bunu. Birazını da tavada yapacağım. Elimi ıslatayım. Bismillah.
Tam istediğim kıvamda olmuş. Görünüyor mu? Benim görünmese, hamur görünse iyi olacak. Suyla düzleyelim. Üzerine de zaten su süreceğiz. Yağlı kağıt sermeyip altına un da serpebilirsiniz. Ben unu sevmiyorum, böyle dökülüyor üzerimize falan. O yüzden yağlı kağıt serdim. Fırının içine de bir cam kaseyle su koyacağım. Kurumasın ekmek diye. Siz de öyle yapın. Böyle bakın. Şimdi bunu fırına vereyim. Diğer şeyi ekmekleri yaparken de göstereyim. Kaç derece vereceğim derseniz fırında iki yüz derece. Herkesin fırının ayarı farklı. Herkes biliyor kendi fırının ayarını, ona göre. Ben iki yüz derecede atacağım. Soğuk fırına. Üzerine susam, çörek eti falan da serpebilirsiniz. Sıra tavada pişireceğim hamura geldi. Ekmeği yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bazlama yapacağım. Sıcakta hamur bile bayılmış. Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Böyle hamur da görmedim. Siz de görmemişseniz görün. <clears throat> Vallahi İzmir'in sıcağında hamur bile kendini kaybetmiş. Ama pofuduk pofuduk ekmek olacak. Bundan pişi de olur. Ay. Un gitti aşağıya. Lavaş da olur. Biraz koyu yoğurduğumuzda. Şu anda öyle sıcak ki var ya. Hamur bile gitmiş kendinden. Kendinden geçmiş hamurda. Şimdi bunu böyle biraz beklesin, tavaya koyacağım. Üç tane bazlamamız olacak. Tavaya aldım. Şöyle kısık ateşte bir ağzına kapak kapatayım. Pişince çevireceğiz. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Sıcakta yamulmuş hamur.
Bir tanesinin arasına da peynir koyacağım. Peynirli bazlama olsun. Erzurum çırçır peyniri. Bilmiyorum sesim gelir mi? Şöyle hamur zaten açılıyor kendi kendine. Domates de koyabilirsiniz. Domatesim şu anda yok. Siz lor peyniri de koyabilirsiniz. Kaşar da koyabilirsiniz. Patates de koyabilirsiniz. Her şey gider yani. Böylece tavaya atacağım. Şimdi bakalım. Bu tripodu da zeytinyağı şişesinin üzerine koymuşum. <clears throat> Çok zor şartlarda çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Kapak kapatmasanız da olur ama öyle çabuk pişiyor. İki dakikada öyle dursun, açacağım. Buhar olmasın. Buhar olunca hamur olur. Bismillahirrahmanirrahim. Pişsin öyle. Ekmeğimiz pişti. Şimdi bunu alacağım. Öbür peyniri atacağım. <clears throat> Şöyle tavanın bir ununu alayım. Bu peynirli olan.
Çevirdim peynirliyi de. Kapağını açtım. Ay bu sıcak da var ya, denemeyin hele İzmir'de olanlar. Havanın sıcağı, ocağın sıcağı. Oh, çok kötü. Tekrar çevirelim. Peynirli olan bu. Bir iki dakikada böyle pişsin altı yine. Üçüncü bazlamaya atalım. Fırındaki de pişiyor. Pişti bu. Yine tavanın ununu silelim. Bakar mısınız hamur? Ne oldu ya? Demokraside çareler tükenmez. Yamulan hamurları suyla düzeltiriz. Ses yapıyorum, kusura bakmayın. Bu arada peynirli dört gözle bekleyen var içeride. İkisi de bekliyor. Bıçakla keseyim. Çok sıcak. Size gösterecektim. Bakın.
Görünüyor mu? Peynirler erimiş. Üçüncüyü de çevirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yine kapak. Servis ederken de görüşürüz. Evet hanımlar beyler, ekmeğimiz pişti. Biraz da tavada, biraz da fırında. Kendinize iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Allah'ıma emanet olun.